Biyopsikososyal yolculuk bugün Aydın Karacasu'da.
Sanki Yenipazar pidesi en iyisi gibi.
Şu anda mola verdik. Çayımızı içiyoruz. Evet, Afrodisyas Antik Kenti'ndeyiz. Bir antik kentte bu kadar büyüğünü görmedik gerçekten.
Evet, Aydın'ın tüm ilçelerine sırayla yaptığımız gezilerde bugün sıra artık Karacasu'da. İlk ziyaret edeceğimiz yer Çağlayan Tabiat Parkı. Ve Çağlayan Tabiat Parkı'na giderken Bahçeköy Çağlayan Şelalesi tabelasından girmek yerine bizim yaptığımız gibi Çamköy tabelasından girerseniz nasıl kötü yollardan gideceğinizi size şu an göstereceğiz. Daha önce de birkaç kez başımıza geldi. Google Maps evet çok güzel bir imkan ve hiç bilmediğimiz yerlerde güzel yol gösteriyor. Ama böyle küçük yerlerde, küçük nüanslarda hata yapabiliyor veya daha kısa yolları, daha güzel yolları göstermeyebiliyor. Böyle durumlarda kahverengi tabelalara güvenmek daha iyi olabilir. Evet, Çağlayan Tabiat Parkı tabelasını gördükten sonra arabalarımızı rahatça park ettik. Araba park edecek yer var. Gerisini yürüyerek devam etmemiz ve biraz yokuş çıkmamız gerekiyor. Ama doğanın sesleri ve güzel görüntüsü şimdiden bizleri etkiledi. Biyopsikososyal yolculuk bugün Aydın Karacasu'da. Aydın Karacasu güzergahında görülmeye değer 3 tane önemli nokta belirledik. Bunlardan tabii ki en önemlisi ve en görülmeye değer olanı, en çok tavsiye edileni Afrodisyas Antik Kenti. Uzak şehirlerden bile burayı görmeye gelen çok insan var. Onun dışında Karacasu merkezini şöyle bir dolaşacağız ve Karacasu'nun meşhur pidesinden yiyeceğiz. Tabii ki Aydın pide konusunda çok marka olan bir il ve birçok farklı ilçesinde pideler meşhur ve birbirleriyle iyilik konusunda rekabet ediyorlar. Mesela biz Yenipazar ekolüne mensubuz. Sanki Yenipazar pidesi en iyisi gibi biliyoruz ve düşünüyoruz. Ama deneyeceğiz. Henüz Karacasu'yu denemeden bir şey söylemek doğru olmayabilir. Nazilli de bu konuda çok iddialı.
Bunları hep sizlerle videolar boyunca paylaşacağız. Afrodisyas, Karacasu Merkez ve Pide dışında da şu an içinde bulunduğumuz, yeni geldiğimiz Çağlayan Tabiat Parkı öneriliyor. Biz de merak ettiğimiz için geldik. Gerçekten çokça yeşil ve güzel bir yere benziyor. Arabaların park edeceği aşağıda bir alan var. Ve birkaç araba vardı bugün tatil günü olmasına rağmen. Oraya park ettik. Yaklaşık 10 dakikalık yürüme mesafesi dediler. Bir şelale var dediler. Çok büyük olmadığını anladım sanki, emin değiliz. Çağlayan Tabiat Parkı için özellikle görmek için uzaklardan gelmeye gerek yok diyorlar. Ama bu tarafta bir plan yaptıysanız, bu tarafta başka bir yeri daha görmek istiyorsanız güzergah eklenebilir diyorlar. Biz navigasyona göre geldik ve bizi çok farklı ve uzak ve kötü yollardan getirdi açıkçası. Yani şu an yerde gördüğünüz şu yola benzer köy yollarından geldik. Çok yavaş ve dikkatli geldik falan. Ama daha asfalt olan köy yolu da varmış aslında. Ana yol üzerinde Bahçeköy Şelalesi tabelasını görmüştük aslında. Sanırım onu takip etmemiz gerekiyordu. Döndükten sonra, dönüşte oradan döneceğiz. Döndükten sonra bu izlenimimizi de tekrardan yazarız zaten. Bakalım ileride nasıl bir şelale göreceğiz, merak ediyoruz. Buraya mangal yapmaya gelen kişiler gördük. Bisiklet, motor gibi şeylerle tabii buraya giriyorlar. Ama şu an bulunduğumuz yere arabanın girmesi yasakmış, öyle dediler.
Oksijen bol gelince biz.
Evet, yolun bittiği yeri nihayet gördük. Buradan ötesi yok. Beklenen şelalemiz de göründü. Evet, şelaleye ulaştık. Gerçekten çok aşırı büyük olmayan ama fena da olmayan bir büyüklükte. Yaklaşık eğer normal bir tempoda yürürseniz 5-10 dakikada araba park ettiğiniz yerden şelaleye ulaşabilirsiniz. Etrafın yeşilliği gerçekten çok güzel. Yani yeşilin her türlü tonunu özellikle şu an bahar aylarında olduğumuz için Nisan ayında görmek çok çok daha rahat oluyor.
Suyun sesini duyuyorsunuzdur muhtemelen. Tabii burada tesis falan yok. Kendi termosta çayınızı falan getirip burada içebilirsiniz. Özellikle de şöyle minik minik şeyler var. Banklar, kamelyalar yapmışlar. Hatta şöyle aşağıya bile bir tane kamelya koymuşlar.
Evet, Tabiat Parkı'nda şu anda mola verdik. Çayımızı içiyoruz. Burayı bulabilmek iyi oldu. Bulamayıp geri dönseydik üzülürdüm açıkçası. Buranın ortamı çok güzel. Piknik yapma masaları var. İşte küçük bir şelale. İşte aslında orman havasında olması güzel. Burayı sevdik. Tavsiye ederim gelmek için. Ama yolunu, navigasyona dikkat ederek gelin. Bahçeköy'ün içinden geçerek gelin. Yukarıdaki dağ yolunu tercih etmeyin bence. Çayımızı yudumluyoruz. Güzel. Tavsiye ederiz. Çıkın gelin. Çevremizi temiz tutmayı unutmayalım. 23 Nisan kutlu olsun.
Evet, Tabiat Parkı'ndan çıkıyoruz. Şimdi Karacasu Merkez.
Gerçekten Bahçeköy'ün içinden geçerek ana yola çok daha çabuk çıkılabiliyor ve yollar gayet güzel. Aydın merkezden Karacasu'ya giderken daha Karacasu'ya varmadan Çağlayan Tabiat Parkı vardı. Önce onu gördük. Şimdi Karacasu merkezdeyiz. Merkezi gezeceğiz, pide yiyeceğiz ve ardından da Karacasu'nun daha da ilerisindeki Afrodisyas Antik Kenti'ne gideceğiz. Karacasu, Aydın il merkezine yaklaşık 87 kilometre mesafede bulunuyor ve Aydın'ın en doğu ilçelerinden biri, Denizli'ye de oldukça yakın. Meşhur Karacasu pidesi için birçok kişiden aynı yerin tavsiyesini aldık ve oraya geldik. Değerlendirmelerimizi videonun sonunda aktardık. Özetle lezzetliydi ama Yenipazar pidesiyle kıyaslanacak gibi de değil.
Karacasu ilçesinin ilk adı Yenişehir imiş. Tanzimat döneminden sonra Karacasu olarak değiştirilmiş. Biz de Karacasu'yu ilk defa görüyoruz, ilk defa geziyoruz ve ilk izlenim olarak beklediğimizden daha küçük bir ilçe olarak bulduk. Nüfusu yaklaşık olarak 17.000 civarlarında. Karacasu, seramik atölyeleri, deri ve demircileriyle de meşhur bir ilçe. Hatta bu yüzden ilçeden
Deriye, demire, hamura ve çamura şekil veren memleket diye.
bahsedilir. Evet, şimdi bizim de asıl bu geziden en büyük beklentimizin olduğu UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Afrodisyas Antik Kenti'ne gidiyoruz. Büyükçe bir otopark yapmışlar. Park yeri sıkıntısı olacağını hiçbir zaman sanmıyorum. Girişler müze kartla ücretsiz.
Evet, Afrodisyas Antik Kenti'ndeyiz.
Evet, Karacasu denince gelinebilecek en ikonik yerlerden başta gelenin.
Afrodisyas Antik Kenti.
Evet. Ve şu an oradayız. Uzun zamandır burayı merak ediyorduk. Giriş ücretli ama müze kart geçerli. Dolayısıyla müze kartınızla her zaman burayı ziyaret edebilirsiniz. Buranın geniş bir alanı olduğunu biliyoruz. Yorucu olduğu söyleniyor ama şu an girişten beri çok bir yokuşa rastlamadık. Ve çevre düzenlemesi de çok güzel yapılmış.
Evet, çok güzel.
Girişten itibaren sağda solda her yerde minik, büyük heykeller, mermerler, o da lahitler, o döneme ait yapılar görebiliyoruz.
Lahitler.
Ve daha girişte bir kafeterya da var. Dolayısıyla çay kahve içmek için, mola vermek için de orayı tercih edebilirsiniz. Bu alanda sağda solda her tarafta ufak veya büyük eserler var. Önemli önemsiz demeden incelemek lazım. Bu bize bir de şunu gösteriyor. Demek ki bu bölge çok geniş ve her alanı dolu bir yermiş. Ve o dönemden günümüze kazıldıkça her noktasında farklı eserler ve farklı kalıntılar bulunmuş. Şöyle diyebiliriz, Geyve köyü buradaki kalıntılarla bütünleşik halde yaşıyormuş aslında. Yani bu kadar kazılmadan önce bu eserler bu kadar gün yüzünde değilmiş.
Bak şurada eski mesela.
şey var.
Yani mesela değil mi?
Köy evi var.
Evet, evet. Yani buradaki mermerleri, taşları kendi evlerinde kullanmışlar aslında. Ve tabii ki o dönemden kalan insanlar devam ediyor anlamında söylemiyoruz. Bunu bilemeyiz de. Ama en azından bu yerleşim yerleri belli zamanlara kadar zaten ortak olarak kullanılmış. Günümüzün Geyve köyünde de burası köyün komşuluğunda ve içinde kalmış diyebiliriz.
O zaman hadi biraz koşalım.
Çok geniş bir alan.
Antik kent alanı gerçekten çok büyük ve buraya gelen birçok farklı kişiden duyduğumuz burada ayrı huzurlu bir ruh halinin olduğu ve burada sanki manevi bir iklim olduğu, belki de antik kentin bilerek böyle bir enerjetik alana kurulmuş olabileceğine dair çok fazla şey duyduk. Antik kenti bayağıdır dolaşıyoruz ama asıl görmek istediğimiz ve meşhur olan yapısını henüz göremedik. Burada devasa bir stadyum var. Bakalım görünce ne düşüneceğiz?
Burası devasa şekilde büyük. Hiç bu kadar büyüğünü görmemiştim. At yarışlarının yapıldığı yer. Gladyatör dövüşlerinin yapıldığı yer. Oo, mükemmel ya. Evet, ne düşünüyorsun? Söyle bakalım.
Burası çok kocamanmış gerçekten.
Hiç bu kadar büyüğünü görmedik ya.
<laughs> Yok, evet. Bir antik kentte bu kadar büyüğünü görmedik gerçekten. Devasa.
Stadyum olarak tabela koymuşlar. Hipodrom da deniyor galiba.
Evet.
Bayağı güzel ya. Şu merdivenler bayağı bozuk görünüyor ama yine bile çok etkileyici ve güzel. Bayağı da yüksek bir alan ya.
Tabii milattan önce kaçıncı yüzyılda yapılmıştı? O kadar yıla göre çok iyi dayanmış.
Yani Afrodisyas'ın ilk yerleşim yerleri milattan önce 5000'li yıllar deniyor. Ama burası belki daha yeni de olabilir. İhtiyaca göre büyütmüş de olabilirler.
Evet.
Ama çok enteresan ya. Evet, Afrodisyas Antik Kenti ile ilgili neler düşünüyoruz?
Burayı bayağı beğendim. Aslında bu kadar beklemiyordum. Efes'ten sonra burası böyle büyük, güzel gezilebilecek bir antik kent.
Efes'le bence yarışabilir ya.
Yarışır, doğru.
Değil mi?
<laughs> Evet. Reklamı çok yapılmamış bence o zaman.
Yani
Efes'i herkes biliyor.
doğru ama biraz da şöyle bölgesel de olabilir. Mesela Denizli'ye daha yakın. Belki Denizli'dekiler burayı daha çok biliyorlardır. Efes'in ama dediğin gibi bir şeyi var. Ünü var.
Evet.
Ama şehir dışlarından birçok uzak yerden Afrodisyas için gelenleri de duydum aslında.
Hı hı.
Özellikle Karacasu taraflarına bir gezi yapıyorsanız burası bir numarada yer almalı.
Kesinlikle.
Onun dışında ne yaptık? Çağlayan Tabiat Parkı'nı gördük.
Evet.
Orta karar bir yerde. Güzeldi. Hoşumuza gitti ama aşırı bir özelliği de yoktu.
Tamam. Evet. Yok. Hı hı.
Bir kez görülebilir. Karacasu Pidesi ile ilgili <laughs> ne düşünüyoruz? Yenipazar ekolü olarak.
Evet. 5 üzerinden 3.
<laughs> Yani şöyle sıradan bir yere göre tabii ki yine iyidir. Ama özellikle gelip yemelik bir şey yoktu. Yani özellikle tavsiye edilen bir yere gittik.
Hı.
Karacasu'da. Yani hizmet de biraz soru işaretiydi. Çaylar çok geç geldi. İşte yok tahinlisi. Tahinlisi lezzetliydi gerçi ama o da erken geldi.
Evet, tahinisi güzeldi.
Yani sıcağı sıcağına onu tutturmaları lazım.
Hı, evet, olmadı.
Yani biraz kuruydu falan pidesi. Dolayısıyla bizim standartlarımıza göre, alıştığımız Aydın pidesi standartlarına göre biraz vasat gibi geldi şimdilik.
<laughs>
Tabii Nazilli Yenipazar mücadelesinde de görüşümüzü Nazilli'den sonra bildireceğiz. Ama hala Yenipazar en üstte duruyor sanki ya.
Evet, evet. Kesinlikle.
Ama yine de gelmişken tabii ki pideyi deneyin deriz. O ayrı mesele. Onun dışında Karacasu'da etnografya müzesi varmış. Biz görmedik. Küçük bir yer olduğunu tahmin ediyoruz ama çok da vaktimiz yoktu. Hemen şehrin merkezinde. Yine şehrin merkezine çok yakın bir de şey varmış. Millet Bahçesi varmış. Onun da çok aşırı büyük olmadığını söylüyorlar. Yani vakit olduğunda eğer bu bölgede yaşıyorsanız mutlaka zaten bir gidip görün.
Hı hı.
Ama biz günübirlik gezide bunlara şimdilik vakit ayıramadık.
Tabii. Önemli yerleri gezdik. Orası da burası.
Aynen, en önemli <laughs> evet.
<chuckles>
Ya gerçekten burası, özellikle Afrodisyas'ın bu kısmı çok çok etkileyici geldi bana. Yani bu arada git git bitmiyor. Hani birçok tabii mesela evet birçok antik kentte de büyüklük olabiliyor.
Evet, alan bayağı geniş.
News'a falan da bayağı büyüktü. Onun da videosunu yapmıştık mesela. Ama buranın sonuna kadar gidemedik ve gidemeyeceğiz yani muhtemelen.
Evet.
Ama
Bebek arabasıyla geziyoruz şu anda, yani evet, sınırlayıcı biraz.
evet, o biraz sınırlıyor bizi.
Bazı yerlerde geçişler zor.
Evet. Ama ona rağmen bebek arabasıyla böyle evet yani böyle şey yapmadan, elimize alıp taşımak zorunda kalmadan da ulaşabildik.
Stadyuma geldik. <chuckles>
O da hoşumuza gitti aslında.
Evet, evet.
Yani öyle güzergah da yapmışlar aslında. Toprak yoldan böyle gidebiliyorsunuz. Tabii daha maceracılar için sürekli in çıklı değişik yerlerde var. Merdivenlerden sürekli inmeniz gerekiyor falan filan. Öyle gezmek de ayrı keyifli tabii ki.
Şimdi
Evet. Tamam o zaman Karacasu Aydın gezimizi, evet Karacasu Aydın gezimizi burada noktalıyoruz. Yeni videolarda, yeni güzergahlarda, Aydın'ın yeni ilçelerine yapacağımız gezilerde de tekrar görüşeceğiz. 23 Nisan kutlu olsun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
<laughs> Evet, Türk bayrağını da işaret edebiliriz. Evet. Görüşürüz.
Afrodisyas'tan çıkmadan önce kafeteryasına kısa bir uğramanızı ve hediyelik eşyalara göz atmanızı tavsiye ederiz. Yeni gezilerde bizlere eşlik edin lütfen ve buralarla ilgili yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.